Bekle. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet Özer ile Minecraft oynuyoruz. Bu ilk Minecraft videom.
O da icatlar olacak.
Evet. İşte size Ahmet Özer'i tanırsınız Unturned videolarında, tabi izlediyseniz. Bu videoyu eleştiriler üzerine kısa yapacağım. Bir 10 ya da 15 dakika.
Hemen başlayalım.
Başlıyoruz. Ahmet tanıtacak, yani onun videosu gibi olacak. Evet.
Evet arkadaşlar. Tabii Kemal Pressure Plate'in üstüne çıktı. Tuğla ev için düğmeye tıkla yazıyor arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tek düğmeyle bir küçük kulübe yapmak, aslında ev yapmak diyoruz biz buna. Ama ben küçük bir kulübe yaptım uzun sürmesin diye. Hemen basayım. Şurada küçük bir kulübe oluşuyor. Gördüğünüz gibi Kemal şunun içine gir. Böyle bir tane küçük bir chest var.
Burayı ileride büyüteceğiz. Bu arada interneti koyacağız.
Ha, bu map internete koyulacak. Onu indirebilirsiniz. Bu
Ama şu an değil yani.
koyunca şey,
Video koyunca diğer videoda tanıtırım size. İnşallah video çekerken şans bitmez.
evleri yok etmek için de şu düğmeye basıyoruz arkadaşlar. Bunun devresi bu. Yani devresini bir iki icatla birlikte, yani iki tane şey birlikte. Altın bloğun üstüne meşe ağacı tahtası koyarsan tahta ev olur. Tuğla koyarsan tuğla ev olur yazıyor. Hemen bir tane tuğla koyalım arkadaşlar. Tuğla koyuyoruz. Tuğla gidiyor ve önümüzde tuğla ev oluşuyor. Daha deminki ev. Sonra onu yok ediyoruz. Bunların hepsinin şeylerini göstereceğiz, devrelerini. Ve meşe ağacı tahtası koyuyoruz. Ve önümüzde tahta ev oluyor arkadaşlar. Meşe ağacı tahtasından bir ev. Yok edeceğim. Ve şimdi hemen devrelerini gösterelim. Devreleri çok çok büyük arkadaşlar. O evdeki her bir küp için bir komut bloğu gerekiyor. Komut bloğu nasıl alınıyor derseniz Kemal sen göster istersen. Enter eğik çizgi give kendi adınız, sonra da Command C O M M A N D alt tire block yazıyorsunuz. Size bir komut blok veriyor. Yani komut bloğu.
Şu an F1'e basarsam şey olacak. Video duracak. O yüzden arkadaşlar <laughs> envanterime bakamıyorum. Özür dilerim bunun için.
Zaten kameramansın.
Kameraman.
Şimdi arkadaşlar başka bir icada geçelim. Onun devrelerini biz aslında göstermemize gerek yok. Nasıl olsa bu map'i internete koyduğumuzda siz devreleri araştırırsınız. Aşağıdaki düğmeye bas ve görünmez blok yap yazıyor. Basıyoruz ve şurada görünmez bir blok oluşuyor. Kemal gitmeye çalış. Gördüğünüz gibi gidemiyor. Görünmez bir blok var. Kır onu. Gidebiliyorsun. Bunun da devresi çok basit. Şurada bir tane komut bloğuyla çalışıyor. İçinde bir tane şey var. Neydi onun adı? Komut var. İstersen Kemal göster.
Doğru be. Evet.
Evet. İşte o komutla çalışıyor. Sonra
Buradaki tüm icatlar şey blokla. Command blok. Komut bloğu.
çoğu command blokla, tüm değil.
Evet.
Neredesin Kemal? Ha.
Evet.
Şimdi bir asansör yapımını gösteriyorum. İnternette bir sürü asansör yapımları dolaşıyor. Bir sürü asansör yapımı var. Kemal gel. Sen yap hatta.
Şu düğmeye basıyorsunuz.
Üst kata çıkıyorsunuz. O düğmeye basınca aşağı kata iniyorsunuz.
Basıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz.
Bu nasıl oluyor? Komut bloklar şurada. Onlardan yukarı tepeleniyorsunuz. Yani yukarı ışınlanıyorsunuz. Sonra aşağı ışınlanıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çok şey istiyor. Ne bileyim, emek istiyor.
Emek.
Yani tüm şeyleri göstermeye çalışacağız. Kısa kısa tanıtacağız.
Evet, kısa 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 videolarla hepsini tanıtacağız. Ya, hepsini tanıtamayız zaten. Mesela şu evin devresini tanıtsak bir saatimizi alır. O yüzden biz bu...
Yok ya, hayır. Göstereceğiz nasıl bu işler falan.
Aynen.
Ve şunu herkes biliyordur zaten.
Onu yapma yapma. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi skin kafası almayı göstereyim. Kemal gel. Skin kafası almada da komut bloğu şu komutu yazıyorsunuz. Kemal göster. Sonra o LJN 2001 yazan yere skin'in adını yazıyorsunuz.
Evet.
Kemal'in skin'in adı LJN 2001. Sonra bir yere kafa koyduğunuz zaman Kemal koy.
Sen koy, ben göremiyorum.
Tamam.
Ama bende gözükmüyor herhalde.
Sana gözükmüyor mu?
Evet, bende sorun var.
Senin var.
Arkadaşlar burada şu kafa gözüküyor. <laughs> Göstereyim.
Normalde skin kafası gözüküyor arkadaşlar. Kemal'in Minecraft'ında bir sorun varmış. O yüzden yani normalde bende şu an skin kafası gözüküyor.
Lan. Ha. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok garip bir skinim var. Arkadaşlar ileride premium alacağım. Şu anlık. Premium almada çok sorun yaşadım. Yoksa aylar öncesinden almıştım. Çok sorunlu.
Aslında şimdi de şurayı tanıtalım arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz, size 20 tane elmas veriyor. Buraya giriyorsunuz, size 20 altın veriyor. Buraya giriyorsunuz, 20 kömür veriyor.
Evet, şöyle şöyle şöyle.
Onu nasıl yapıyoruz? Kemal gel. Yani şurada bir tane komut bloğu olması lazım abi. Komut bloğuna Kemal ne yapıyor? Ha. Give P o şeyin kodunu, yani o vereceğiniz eşyanın kodunu, kodları da F3 ve H'ye basarak F3 ve H'ye basılı tutacaksınız arkadaşlar. Sonra envantere bakacaksınız Creative'deyken. Kodlar yazar, yani adının yanında, şeyin eşyanın adının yanında kodunu ve kaç tane olacağını yazacaksınız arkadaşlar. O zaman o eşya gelir. Şimdi Kemal gel şu zümrüt kapıya gidelim.
Arkadaşlar otomatik kapı. Otomatik kapı Kemal sen göster istersen. Gir. Gidiyorsunuz. Kapı otomatikmen açılıyor. Ben de gireyim. Ne yapıyorum?
Otomatik olarak kapanıyor.
Otomatik olarak kapanıyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen şu aşağı inelim.
Bunlar server kurmak için çok önemli şeyler var ya.
Şurada bir şey var.
Yakında şey de kuracağız. Server.
Neydi onun adı? Clock var. Yani clock dediğim, bunlara Minecraftçılar genellikle clock diyor. Videolarda görmüştüm, ben de diyeyim. Artistik olsun.
<laughs>
<laughs> Sonra şurada bir tane test for E P R eşittir 4 yazıyor. Bu komutta R eşittir 4 demek, o 4'ü değiştirebilirsiniz. Mesela 5 yapabilirsiniz. 5 blok buna yaklaşınca şu şeyleri, kızıl taşları aktive ediyor. Bu kızıl taşlar da oraya mesela burada da set block 0 yapıyor. Yani bir dakika, özür dilerim. İlk bu taraftan göstermeliydim. Burada set 0 133 numaralı eşyayı koyuyor. O da zümrüt. O şu koordinatlara 46 289 koordinatlarını onu koyuyor. Sonra 4 blok yaklaştığınızda da onların yerine hava bloğu koyuyor. Yani siliyor. Hava bloğu koymak demek silmek demek arkadaşlar. Kemal çıkalım. Böyle arkadaşlar bu da.
İsterseniz ölçelim 4 blok. 1, 2, 3.
Öyle değil Kemal. Kapıya 4 blok yaklaşınca değil. Komut bloğuna 4 blok yaklaşınca.
Ha. Tamam.
Ben bile bile 4 blok yaptım. İstersen bunu fazlalaştırabilirim.
Tamam boşver.
Sonra başka ne?
Şimdi
Bir sürü icat var arkadaşlar. Seçe seçe gösteriyoruz şu an. Yani böyle bir koreografi de yapmadık. Şey gidelim, köprüye gidelim, köprüye. Gel.
ışınlanma da var.
Tabii ışınlanmayı bir herkes biliyordur. Şimdi arkadaşlar bir dakika Kemal gel kapatalım.
Ben bilmiyorum.
Kapanışını gördünüz. Köprü mesela Survivor'dasınız diyemeyeceğim. Neyse, icat yapmak istiyorsunuz. Şuradan şuraya geçeceksiniz arkadaşlar. Şurada bir düğme var. Hemen şeyini göstereceğiz. Basıyorsunuz arkadaşlar. Basınca önünüzde bir köprü oluşuyor ve geçiyorsunuz. Bu taraftan kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ya da bu taraftan açıp diğer taraftan kapatma diye bir şey de var. Kemal ne yapıyorsun ya? Şimdi hemen ilk açma kısmını gösterelim. Açmak için düşünün arkadaşlar. O köprüyü açmak için bu kadar komut bloğu ve komut kullanıyorsunuz. Ve hepsinin içindeki Kemal komutları göstersin. İçine gir, ESC'ye bas bana. Tamam, hepsinin içindeki <laughs> göstermene gerek yok.
Hepsinin içini göstereceğim.
Ya.
<laughs> Bir de oradakini açsana, çok şekilli bir şey oluyor.
Arkadaşlar. Neredeki?
Aç köprüyü, hani ışıklı şey oluyordu ya.
Ha, ne ışığı? Ha. Köprüyü açmak
Ya pek şekilli değil de yine de güzel oluyor.
güzel bir şey gözüküyor. Açıyorum.
Dit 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 dit. Arkadaşlar sadece bu taraf değil. Bunu alana bu da bedava.
Bir de o taraf sadece açmak için.
<laughs>
Kemal kapatma yerine gittin mi?
Ha?
Gittin mi? Kapatayım mı?
Kapat.
Kapattım.
Bunları da yapıyorsunuz arkadaşlar, çok zor yani.
Komut bloğuyla uğraşmak şey istiyor, zahmet istiyor. Kemal neredesin? Geliyorum. Evet. O yüzden komut blokları genellikle böyle serverlarda falan kullanılır.
2 dakika şu labirent şeyini gösterelim. Ay labirent diyorum, parkur.
Labirenti yok. Pardon, uçarak gidebilirsin düşünce. <laughs> Sakın düşme bak Kemal.
Mesela parkurdasınız.
Düştük. Dur bir dakika. Mesela düştük. Mesela düştüğü göster.
Düştük. Direkt buraya ışınlanıyorsunuz.
Şuraya ışınlanıyorsunuz.
Bu serverlarda çok işinize yarar.
Neyse uçarak göstereyim. En sonuna göstereyim.
Ya bu Ahmet'e Minecraft lan nereye ışına ha? Minecraft'ı öğreten bizdik. Neler yaptı ya. Coştu gitti. Neyse ben bayağı düşeceğim. Parkurda çok kötüyüm.
Yani en üste çık işte uçarak. Sonra en üstte bir pressure plate var. Yani pressure plate diyorum abi de anlamayacaksınız. Ne deniyor ona Türkçesi? Bakayım. Basınç plakası.
Ha.
Ha. Tamam.
Burayı lan.
Ona basınca buraya ışınlanıyorsunuz. Bu elmas blokları size veriyor. Sonra buradan şöyle sürgülü kapılarla çıkabiliyorsunuz. Sürgülü kapının bir tarafının yapımı da şöyle arkadaşlar. Girelim içeri. Kemal. Şöyle iki tane piston var. Çok kolay ya. İki tane piston var. Şuradan gidiyor. Şurada bir tane redstone torch var. Ben İngilizce konuşacağım. Redstone torch var. O düğmelere bastığınız zaman buradan geliyor. Bu redstone torch sönüyor. O yüzden bu şey ne diyor?
Tam Ahmet.
Dur ya!
<laughs>
Pistonlar kapanıyor ve kapı açılıyor. Gel. Otomatik time set.
Aa, time set'i gösterelim diyecektim ben de.
Aynen. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğiz. Serverlarda veya yani icat yerlerinde bıkmışsınızdır artık time set 1, time set 1 yapmaktan. Akşam olunca bilirsiniz şu ne denir buna? Bir dakika.
Güneş.
Güneş sensörü enerji vermez. O yüzden bu güneş sensöründen çıkan enerji buraya gider arkadaşlar. Sabahları veriyor enerjiyi. Bu piston bunu itiyor buraya. Bu şey kırmızı ne deniyor ona? Redstone bloğu. Sonra redstone blok akşamları geri çekiliyor. Enerji vermediği için.
Deneyelim mesela.
Bir dakika dur, şimdi deneme. Daha bir dakika dur, gösteremedik daha. Sonra şu komut bloğundaki time set 1 komutunu çalıştırıyor ve bu sayede hiç akşam olmuyor. Dene Kemal.
15.000 yazıyorduk değil mi?
Evet.
Bak. Bakın arkadaşlar.
Bir de şey var.
Bu da gayet kolay bu.
Bir daha 15.000 yaz. Bir gel Kemal, bir gel. 15.000 yaz. Bak şurada akşam yanan ışık var. 15.000 yaz. Bir daha. Kırdım time set 1.
Hı.
Akşamları yanan ışık. Onu da gösterelim bir dakika.
Yalnız bu lag'a girdi Ahmet.
Hayır, onu ben bile bile lag'a soktum. Şimdi sabah yap.
Ben soktum onu zaten. Kırdım bile. Şimdi akşam olursa olur.
Neyse.
Yani şunu göstereyim hemen, akşam yanan ışığı gir. Akşam yanan ışık şöyle arkadaşlar, buradan bir ışık şeyi geliyor. Burada bir tane redstone torch var. Redstone torch buradan enerji geldiği için kapalı arkadaşlar. Ama buradan enerji gelmeyince, yani akşam olunca redstone torch yanıyor. Buradaki ışıklar da yanıyor arkadaşlar. Bu da çok kolay bir şey, basit. Bunlar en basit icatlar. Ya icat bile değil aslında.
Mob şeye gidelim mi?
Mobkent. Dur dur. Barışçıldayız bir tane. Normal alayım. Her zaman.
Ben barışçıl da değilim herhalde.
Sen ben diye bir şey yok. Server.
Hı. Ay normali. Normal değil.
Mobkent'e gel.
Lan.
Ne yapıyorsun?
Hı.
Şimdi arkadaşlar Wither Boss'u biliyorsunuzdur. Canlandırma sakın. Wither Boss 3 kafalı bir canavar arkadaşlar.
Tamam. <laughs>
Onu göstermeyeceğiz. Mobkent'te elime bir tane elmas kılıç alayım. Uçan zombiyi gösterelim. Uçan her şeyi yapabilirsiniz. Uçan zombi, uçan creeper.
Bekle, ilk önce kodu göstereyim.
Kod birazcık uzun. Hatta birazcık değil, bayağı uzun.
Böyle yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Buraya istediğiniz canavarı yazıyorsunuz. Rela.
Elleme elleme.
Bir boş ver.
Tamam gel. ESC'ye basıp çık. Uçan zombi yapınca arkadaşlar zombi uçuyor. Yani şu an akşam olmadığı için yanıyor ama yine de öldürelim. Neyse. Şu an Boss Creeper. Boss Creeper'da şöyle bir şey arkadaşlar. Patlayınca Kemal sen patlama etkisini göster.
Güneş yapıyor arkadaşlar. Bu önceden patlatmıştı da. Bir daha patlattım ben daha demin. Bizim yerleri de kırdı biraz.
Ama biz düzelttik.
Tam bir güneş oldu ama. Özellikle mi böyle yaptı bence? Bu Boss Creeper normalde şey olarak yapılıyor. Yani nasıl elektrik çarpınca oluyor buna. Evet, at.
At zombiyi gösterelim. At zombi de bu zombi at aslında. Şöyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Biraz öldürelim.
<laughs>
Kemal sen kodu göster. At zombinin kodunu.
Entity Horse. Evet, iskelet at.
Şimdi bir de iskelet at. İskelet atı çok seviyorum çünkü öldürünce mükemmel bir ses çıkıyor. Üstlerine binilmiyor yalnız. Survivor'da olsanız bile. Onu söyleyeyim. Sadece süs gibi bir şey.
Aynen, güzel ses çıkıyor. <laughs> Öküz zombi.
Şimdi <laughs> İngilizlerde Giant Zombie diye geçiyor. Biz bunu Türkçe'ye çevirdik ve öküz zombi.
<laughs>
Öküz zombi deyince aklınıza öküz gelir ama bu öküz değil. Hayvan.
Dın dın dın.
İşte bu. Öküz zombi. Ama öldürmek için götüne vurmanız lazım.
<laughs>
<laughs> Heh, öldü. Şimdi uçan öküz zombiye bakalım. Onun uçan hali. Böyle.
Uçamıyordu artısında.
Öldürün lan şunu. Ender Dragon spamlama var. Hiç spamlamayacağız. Gelip burayı her şeyin içine ediyor, kaçıyor. O yüzden geri gidiyoruz.
Bekle dur, ben geri gelmedim. Envanteri boşaltmak. Yangın evi.
Yangın evine gitme. Yangın evi daha...
Market.
Bir dakika markete gideriz de envanteri boşaltalım bir. Kırdı ya.
<laughs> Kırmadım.
Markete gitmek için. Ya abi sen gittin. Heh. Arkadaşlar markete gitmek için ya, dur şunları bir basalım şu düğmelerini. Şimdi markette diyeceksiniz ki niye buralara item koydun Kemal? Sen çek. Bir dakika sen çek derken kamerayla çek.
Evet.
Evet. Şimdi buralara item koydunuz. Bir adam gelir buradaki itemleri çalar. Arkadaşlar command blokla biraz sonra kodu göstereceğiz. Evet. İtem koyduğumuz zaman alınmıyor. Sadece taş alınabiliyor. Gördüğünüz gibi alınmıyor. Böyle bir bug mıdır? Bile bile mi yapmışlar? Tam bilmiyorum ama alınmıyor. Kodu hemen göstereyim. Kemal gel şuraya. Kod bu arkadaşlar. Summon item, item ID yazan yer var ya. O ID kısmına hangi itemin kodunu yazarsanız o geliyor. Orada kapının kodu vardı mesela. Mesela gel Kemal geri gidelim. Güzel bir şey. Niye ayrıldın?
Ne?
Necine 2001 oyundan ayrıldı yazıyor.
Ben ayrılmadım. Ay, lag'a girdim.
Neredesin sen?
De bir çıkayım.
Al işte teknik bir hata.
Girdim. Neredesin? Burada geri dönmek için ne yapıyorsun? Ha, şurada düğme var.
Dur. Elmas bir yer var. Kaç dakika oldu video?
Bakayım. Ya saniye tutmuştum da. Önceki... Lan! Başlatmamışım. Neyse, en son bir yangın evini mi göstersek?
Ha, son bir kez yangın evini gösterelim. Mesela dur şurada şöyle göstereyim. Ama şu. Bir dakika. Kemal gel.
Geliyorum. Hı.
Bir dakika dur. Çakmak alayım. Çakmaklar var arkadaşlar. Kemal çık oradan. Eviniz yanıyor. O yüzden evinizin köşesine şöyle bir pressure plate yani basınç plakası koyuyorsunuz ve o Kemal çıksa. Ha. Onun sayesinde eviniz sönüyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Özellikle Survivor'ı oynayanlar bilir. Yani çok yararlı bir şeydir bu.
Ya başka bir şey daha var sanki burada ya. Bu evde.
Teknolojik ev mi?
Tamam, teknolojik ev.
Gel.
Teknolojik ev dediğimiz LED aydınlatmalı ev. Bunu da yanlışlıkla buldum var ya. Bak kapıyı kapat. Kulplu kapı sistemi. Işığı da kapatınca arkadaşlar şöyle biz bir bug bulduk. Yani bug dediğimiz normalde bu kapatınca her yerin kapanması lazım ama şöyle kapatınca LED ışık sistemi oluyor arkadaşlar. Ya LED ışık sistemi. Çok güzel bir şey oldu. Yanlışlıkla bulduk hem de. Yani bayağı icat gösterdik Kemal. Nerede ne kaldı ki başka?
Bir şey kalmadı herhalde.
Şimdi şeyleri göster, düğmeleri göster. Ha bir de araba var.
Hangi düğme? Hangi düğme? Ha.
Hani düğme gece yapmam falan var ya.
Ha, araba mı var? Arabayı yapsana. <laughs>
Tamam arabayı yaparım. Sen düğmeleri göster. Şurada düğmeler var.
Ben gece yapmak için. Direkt sabah yaptım.
Otomatik sabah yapmış.
Sabah yapmak için.
Survivor'a geçmek için.
Survivor'a geçmek için. Slime'lar beni öldürecek.
Beni de bir dakika. Survivor'a geçmek için dedin ya, beni de geçirdi.
Hı, neyse.
Ha senin çok yakın.
Köye gitmek için. Köye gider. Yapayım mı?
Ya.
Neredeyim lan?
Arkanda köy var.
Geri gitmeye yer yok mu ya? Ha.
Var.
Varmış lan.
Bastım.
Havayı yağışlı yapmak için.
Arkadaşlar yeni bir icat da gelecek. Havayı tekrar normal döndürme icadı gelecek. Hiç yağmur yağmayacak serverda. Marketi gösterdik. Envanteri boşaltma zaten normal bir şey.
Biz bir şey daha yapacaktık sanki. Ha, level sayıcı falan yapacaktık.
Onları yaparız. Neyse araba yapalım. Arkadaşlar.
Dur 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 dur. <laughs>
Minecraft'ı çok merak edilen ama çoğu zaman doğru düzgün bile yapılamayan modsuz araba yapımı. Kemal al sen yap. Çünkü ben yaparsam aslında ben yapayım.
Bak.
Buraya bir sürü, bir dakika şu yandan bir ya şunu lan ne yapsın Kemal?
<laughs>
Bir dakika. Heh. Tamam. Buraya bir sürü vagon koyuyoruz. Yani minecart. Böyle kenardan koyalım. Ya Kemal niye bindin? Ya al işte ya.
Ha, gidiyor biri.
Küçük bir araba oldu ama neyse. Ay, ay ben böyle iş.
Oley, gidiyorum.
Olmadı ki Kemal.
Ha, ben gidiyorum.
Sen
<laughs> Bak istersen.
neredesin sen?
<laughs>
Abi araba onun için daha çok koymam.
Ha, ben köye gittim.
Nasıl köye gittim? Köye gitmek için tuş nerede? Geldim, neredesin?
Bilmiyorum, buldum.
Neyse Kemal gitti arkadaşlar.
Bekle. <laughs> Ha, gel köye. Oralardaydım.
Ay, buraya geldim şu an.
Uç köyün üstünde. Aa, o üstümdesin şu an. Geri git.
O ne ya?
Lan. Şu an seni gör. Bayağı uzaklaştım ben ya.
Ya.
TP yapabiliyor musun?
Hayır öyle yapma. Sen bir şey yap Kemal.
Ne?
İn ondan.
Ya arabayı çarp.
Aşağı doğru kaz, öl.
Aa seni gör. O Enderman'mış. Tamam. Öldüm.
Bundan sonra online da çekeceğiz artık arkadaşlar.
Evet. Çekeriz herhalde. <laughs> Son kez şunu gösterelim mi?
Ya hayır ya.
<laughs>
Ya gösterme. Ya al işte. Ben yamuk oturuyorum.
Woohoo!
Nereye çıktın sen? Neyse hadi veda edelim. Veda konuşması sen yap.
Arkadaşlar benim için büyük, <laughs> insanlık için küçük.
<laughs> Ya insanlık için küçük ama benim için büyük.
<laughs>
Allah belanı vermesin. Neil Armstrong'un kemikleri sızladı.
Ne?
Neil Armstrong değil mi lan o ya?
Ya şey değil mi uzaya giden adam?
İşte onun adı Neil Armstrong.
Her neyse. Şurada var da bende gözükmüyor.
Ha, adı uzaya giden adam.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet böyle bir şey de yapmış.
Bu komut da çok var.
Aynen. Kazalım aşağıda.
Say yazıyorsunuz. Ne diyeceğinizi yazıyorsunuz.
Şey. Ha çok kolaymış lan. Ha bekle dur dur. Geri git.
Ne yapıyorsun?
Çekil. Bak şimdi.
Ya.
Ama en önemlisini unuttuk Ahmet.
Neyi? Hayır, o Survivor'da oluyor. Survivor'da oluyor. Survivor'a geç. Şuradan gir. Survivor'da hızlı koşma itemi.
En önemlisi buydu.
Aslında en önemlisi değil. En çakması. Her yerde var bu.
<laughs> Neyse.
Bunu öylesine yap.
Gel. Yanıma gel.
Neyse hadi veda. Bir dakika dur, F5 F5 yapayım. F5. Ha bir dakika dur, kanalımızın simgesini göstermedik.
Ya bu Ahmet'in.
Ya benim kanalımın simgesi de ya Minecraft'la ilgili olan kanallarımız. Oo Kemal! Sende şöyle bir bak çıktı mı? Şurada bir tane ok var.
Ne? Lan bana da geldi.
Bak ya, hayır gel bir gel. Şurada.
Gördüm gördüm. Ben şu an F5'ten bakıyorum.
Oo.
<laughs>
Bug'a bak. Çok güzel bir bug. Bu kalsın. Sakın alma ok. <laughs> Neyse gel şöyle veda edelim F5'ten.
Gel.
Gel. Domuz. <laughs> VS.
Hadi hadi VS VS.
Yeter. Neyse. Arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Tek başına, daha doğrusu tek başına değil. Ay, şöyle bir serim olsa. Ahmet Özer ile Minecraft.
Hayır. Tamam, öyle bir seri olsun abi, çok güzel olur.
Ahmet Özer ile Minecraft serisinin ilk bölümü bitti.
Sen YouTube'da seri yapmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam.
Neyse. Güle güle arkadaşlar.